Bugün gündemimiz biraz yoğun arkadaşlar. Biraz hızlı hareket edeceğiz. Kusura bakmayın. Toplantıya başvuru Sayın Valimizden gelmiş.
İlimiz Dinar ilçesine bağlı Sutaş köyünde yer alan tapusunda Aptal Deresi mevki 1379 parsel numarası ile kayıtlı. Mülkiyeti HMF Mermer Maden İnşaat Petrol Turizm Gıda İthalat İhracat Nakliyat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ne ait 81.500 metrekarelik taşınmaz üzerinde yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesis alanı amaçlı olarak hazırlanan plan müellifi şehir plancısı Betül Tarkan tarafından hazırlanan bir paftadan ibaret 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 3 paftadan ibaret 1/1000 ölçekli uygulama imar planı ve ekleri plan otomasyon sistemi üzerinden teklif 0378 93 60 ve teklif 0362 84 43 numaralı başvuru ile idaremize iletilmiştir. Söz konusu Nazım Uygulama İmar Planı idaremiz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. E-Plan Otomasyon Sistemi tarafından nihai verilen plan işlem numarası NIP 0302 40 16 ve UİP 0347 87 51 paftalar üzerine ayrı ayrı işlenmiştir. Pafta üzerine işlenen plan işlem numarasının verilecek meclis kararı içerisinde belirtilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda söz konusu imar planı paftaları ve hazırlanan komisyon raporu meclis gündeminde değerlendirilmek üzere yazımız ekinde gönderilmektedir. Bilgilerinizi rica ederim.
Evet, haber edilmiş efendim İmar Komisyonu'nda birinci plan değişikliği.
470 ada 2 ve 3 parsel numaralı taşınmazlar üzerinde mevcut imar planlarında belediye hizmet alanı olan kullanımının ticaret alanı ve sağlık tesisi alanı olarak değiştirilmesine yönelik plan müellifi şehir plancısı Betül Tarkan tarafından hazırlanan bir paftadan ibaret 1 Taksim 5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve 2 paftadan ibaret 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ve ekleri E-Plan otomasyon sistemi üzerinden teklif 039 942 42 ve teklif 037 070 34 numaralı başvuru ile idaremize iletilmiştir. Söz konusu imar planı değişikliği idaremiz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. E-Plan otomasyon sistemi tarafından nihai verilen plan işlem numaraları NIP 035 378 15 ve UİP 037 706 70 paftalar üzerine işlenmiştir. Pafta üzerine işlenen plan işlem numarasının verilecek meclis kararı içerisinde belirtilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda söz konusu imar planı değişikliği ve paftaları hazırlanan komisyon raporu yazımız ekinde göndermekte olup konunun meclis gündeminde değerlendirmek üzere bilgilerinize rica ederim.
Ticaret alanı ve sağlık tesis alanına dönüştürülecekmiş. Bununla ilgili imar plan değişikliği istenmiş.
Fenni muayene, bakım, onarım giderleri, çalıştırma sorumluluğu, şoför temini, alınacak iş sağlığı ve güvenliği önlemleri, trafik kazası, yangın, hırsızlık olayları dahil tüm sorumluluğu Emirdağ İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait olmak şartıyla tahsis süresinin bir yıl uzatılması komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Evet arkadaşlar, 5 komisyonumuz rapor okundu. Özel idare bir tek Bilek Araç Renault Megane yıllardan beri zaten Milli Eğitim Emirdağ İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü kullanıyor. Bir yıl daha.
Toplam 30.000 TL ödeneğin Dinar Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. Plan ve Bütçe Komisyonu kararıdır.
Komisyonumuz da bunu, Plan Bütçe Komisyonumuz arkadaşlar bunu uygun görmüş. Ercümen Müdürlüğü'ndeki dinarın kendi hakkına aktarılmasını uygun görmüş. Söz almak isteyen var mı efendim? Yok. Plan Bütçe Komisyon raporu için oylama işlemini başlatıyorum. %75'i Kalkınma Ajansı'ndan, %25'i öz kaynaklardan karşılanması şartıyla başvuru yapılabiliyor. %25'i nakdi katkının İl Özel İdaresi'nde yapılmasına komisyonlarımız karar vermiş arkadaşlar. Söz almak isteyen var mı efendim? Yok. 3 komisyon raporumuz için oylama işlemini başlatıyorum. 59.221 metrekarelik alanda yapılan köy yerleşme planı amaçlı olarak hazırlanan imar planının onaylanmasını komisyonumuz uygun görmüş arkadaşlar. Komisyon raporu için oylama işlemini başlatıyorum. Evet, rapor kabul edilmiştir. Buyurun efendim. Kendi hakkı olan 85.000 TL'nin İscehisar Köyler Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılmasını komisyonlarımız uygun görmüş.
Biz kaymakam ve köy muhtarı aramızda yapmış olduğumuz toplantıda köylerde maalesef hırsızlıklar oluyor. Bunu kameralar olmadığı için biz 5 tane örnek veriyorum Sayın Başkanım. Biz alacağız. Köyler Hizmet Götürme Birliği 5 tane de köy muhtarlığı. Bu ortak bir çalışma olacak inşallah. Tüm köyler hizmet aktaracağız.
Yarı yarıya.
Yer yarıya Sayın Başkanım. 2 tane örnek veriyorum.
Evet, hayırlı olsun.
Tamam Sayın Başkanım.
Hayırlı arkadaşlar. Oylarınıza sunuyorum 6 komisyon, 5 komisyon raporumuzu.
Teşekkür ederiz.
70.000 TL ödeneğin Dazkırı Köyler Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis takdirlerini arz olunur.
İhtiyaçlı kullanmak üzere Ercüment Kodu'ndan 70 bin liranın birliğe aktarılmasını komisyonlarımız uygun görmüş arkadaşlar. 70 bin TL. Söz almak isteyen var mı efendim? Yok. 5 komisyon raporu için oylama işlemini başlatıyorum. Evet, 170 bin TL Bolvadin ilçesine bağlı Derebağ köyüne çim saha yapımı için ödenek istenmiş arkadaşlar. Yine Encümen Müdürlüğü kodu altındaki paradan 170 bin lira aktarılması ve bu paranın birliğe gönderilmesini komisyonlarımız uygun görmüş. 170 bin TL Dere Karabağ köyü ihtiyacı için. Söz almak isteyen var mı? Oylarınıza sunuyorum. 4 komisyon raporunu.